Şirk nedir biliyor musun? Şirk Allah'a ortak koşmaktır. Allah'a ait olan bir yetkiyi başkasına vermektir. Allah yaratıyor. Falanca da yaratıyor. Allah rızık veriyor. Falanca da rızık veriyor. Allah kanun koyuyor. Falanca da kanun koyuyor. Evet, bunlar şirktir. Ne yazık ki günümüzde. İnsanlar Allah'a şirk koşuyor, farkında dahi olmuyorlar. Onların birçoğu Allah'a şirk koşmadan iman etmezler. Yusuf Suresi 106. ayet. Hiç gördünüz mü? Nazar boncuğu takanı ya da kapılara, keçi boynuzu koyanı ya da kurşun dökeni, ağaca bez bağlamak ya da ölüden kabirden yardım çağırmak ya da Allah'ın kanun koyma yetkisini partilere, liderlere vermek. Evet, bunlar ve bunlar gibileri hepsi şirktir. Bakın Rabbimiz ne buyuruyor. Şüphesiz ki Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Bunun şirk dışında kalanları dilediği kimse için bağışlar. Kim de Allah'a şirk koşarsa hiç şüphesiz büyük bir günahla iftirada bulunmuş olur. Nisa suresi 48. ayet. Allah şirki asla affetmez. Toplum tam tersini söylüyor. Kul hakkı diyor, bu yanlıştır. Rabbimiz Peygamber Efendimiz'i dahi uyarmıştır. Andolsun ki sana ve senden önceki Resullere. Şayet şirk koşarsan bütün amellerin boşa gider ve mutlaka hüsrana uğrayanlardan olursun diye vahyedildi. Zümer suresi 65. ayet. Gördüğünüz gibi peygamber dahi bu konuda tehdit edilmiştir. Diyecekler ki, Rabbimiz, bizler efendilerimize ve büyüklerimize itaat ettik, onlar da bizi doğru yoldan saptırdılar. Ahzab suresi 67. ayet.